Ne babası?
Evet, şimdi kanalımıza hoş geldiniz.
Sürücünün dikkatini dağıtmamalısın.
Bugün Öykü'nün karpuz yeme günü. Ablasıyla birlikte. Evet.
Elim pisliğini çekme ya.
Evet Öykü. Hop. Aa, Öykü nasıl karpuz yiyormuş öyle. Ablasıyla birlikte karpuz yiyormuş bunlar.
Çekme beni.
Televizyonun kumandası nerede? Ta orada. Kim attı onu? Kim kapattı? Aç. Açsana.
Video çekme.
Öykü karpuzu oraya mı atılır Öykü? Karpuzu niye oraya attın? Tabağa koysana karpuzu. Evet. Bakayım ağza bakayım. Ağzı her tarafta karpuz olmuş. Dişleri gözüküyor. Bakalım ablasına bakalım. Ablası artık genç kız olmuş. Evet Öykü. Evet Öykü. Sen karpuzu yedin, karpuzu oraya mı koydun? Karpuzu kim kesmiş kızım? Sen sevdin mi karpuzu? Evet. Ablası şimdi elini yıkamaya gidiyor. Ka- karpuz yedi, elini yıkamaya gidiyor ablası.
Çekme ya.
Hatta elini de yıkamıyor, saçlarına sürüyor ellerini.
Çekme.
Evet.
Çekme.
Bakayım nasıl yiyorsun Öykü ye. Öykü karpuz yiyor. Hmm.
Elimi yıkayacağım.
Öykü bitirdi. Eda ellerini yıkamasına izin ver.
Elimi yıkayacağım.